Orada
Se- Kumluk Mahallesi'ne tam adresi bilmeden nasıl buldun baba onu?
sordum, Kulukman nerede dedi. Nerede ya orada dedi.
Ya adres elinde olmadan sa- sadece Kumluk Mahallesi'ni biliyorsun değil mi?
E, e,
Sadece Kumluk Mahallesi'ni biliyorsun.
e, öyle biliyor. Yani bu Kulukman'da numara birde duruyoruz dedi.
He, numara birde duruyoruz dedi mi abim?
He.
He.
Orada sonra kadar bakkalı varmış orada bir.
He.
Aktif geçti orada bodrum katta bir tahta, kapı tahtada bir numara yazıyor.
He.
Herhalde bura bu dedi. Bakkala vardım sordum. Burada dedim Şekilse bir talebe geliyor mu dedim. Geliyor dedi. Nerede geliyor dedi. Ha, orada geliyor dedi.
E adını biliyor muydu Şevket diye?
Ben, ben, ben ne bileyim ben talebe geliyor mu Şevket dedi.
Şevket diye adını biliyor muydu? He, Şevket ismini biliyor muydu?
Biliyormuş demek.
He.
Geliyor dedi.
He.
E dedim o da bana böyle vardım baktım orada kapıda bodrum katta kapıda bir numara yazıyor. Vardım tık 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 diye. Bir çıktı ana.
Eh,
Nasıl buldun sen burayı?
şaşırdı mı abim?
<laughs> Nasıl buluyorsun burayı sen dedi.
He.
Ne bileyim. Buldum dedim. Git dedim. Yedemin hakkı sepet buldum getirdim. Onu al gel dedim. Gitti geldi sepet aldı geldi. Yüzüne geldi orada.
He.
Orada. Öyle yere gittik ben sorarım. Hiç ben sorar bulurum.
Sonra sonra Bağdat'ı bulurum dedin ha?
Ee,
He. <laughs> Hmm.